Şoförün eve bıraktığını söylediği anda kaçırıldığını anlamıştım. Eylemciler bana bir mektupla merak etmememi, onu bırakacaklarını yazdılar. Efraim de küçük bir not yollamıştı. Korkma diyordu. Türkiye Halk Kurtuluş Partisi'nin elindeyim. İyiyim, sevgiler yazıyordu.
How did Ephraim Elrom's wife
İstanbul Başkonsolosu Efraim Elrom'un eşi sizlere Elrom'un suikasta uğradığı yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz yetmiş bir gününü nasıl anlattı?
Hep güçlüydü. Aynı zamanda iyimser yaklaştı. Ona geldiklerinde, ki onu gece yarısı buldukları için sabahın erken saatlerinde gelmişler, öyle bir şok geçirdi ki normal ya da anormal bir tepki veremedi. Şok içindeydi. Tek istediği şey eve dönmekti.
Bulduk onu dediler. Ancak yaşamıyor. Bunu duyduktan sonra kendimi kaybetmişim.
Ablası yanındaydı. Çünkü kaçırıldıktan sonra yalnız kalmaması için ablası yanına gitmişti. Tek istediği eve dönmekti. Eve geldiğinde onunla buluştuk. Bizim evimizde kaldığı için onunla görüşebildim. Tamamen şok içinde olan birini tasvir etmek çok zor. Etrafında yaşananları anlamadığını hissediyordum. Böyle bir şeyi nasıl atlatabilir ki diye düşündüm. Bunun gerçek olduğuna biz bile zar zor inandık ama gerçekti.
Adolf Eichmann, the Nazi responsible for organizing the mass murder of six million European Jews.
He also played a significant part in the
Kendisi aynı zamanda İsrail ve Yahudi tarihinde de önemli bir yere sahip. Çünkü Yahudi soykırımının en önemli faillerinden Adolf Eichmann'ın kaçırılması ve sorgulanması sürecinde yer aldı. Sizlere bu dönem aileniz tarafından nasıl anlatıldı?
Kendisinin Arjantin'e gittiğini hiçbirimiz bilmiyorduk. Gizli bir görevdi.
Welcome to Argentina.
We have our guy, Adolf Eichmann.
Tek görevi Adolf Eichmann'ın Buenos Aires'te olduğu istihbaratını doğrulamaktı. Babamdan bir bavul ödünç aldığını hatırlıyorum. Yıllar yıllar sonra bir defasında "Ah, şu bavulun dili olsa da konuşsa" demişti. Eichmann'ı o gittikten üç yıl sonra getirdiler.
The architect of the final solution?
We should be putting him down like a mad dog.
Kendisini burada yargılamaya karar verdiklerinde Chamber o six adlı özel bir polis birimi kurdular ve baş müfettiş olarak o atandı. Çünkü akıcı Almancası vardı ve Eichmann'la saatlerce vakit geçirip hikayesini dinlemişti. Böylece diğer ifadelerle de uğraşabilecekti. Bir defasında bu süreç için hayatımın en zor dönemiydi demişti. Nihai çözümden sorumlu katillerden birini soruşturdu.
Caused the killing of millions of Jews in his capacity as the person responsible for the execution of the Nazi plan for the physical extermination of the Jews, known as the final solution of the Jewish problem.
And you are one of the closest relatives of Ephraim Elrom.
Efraim Elrom'un en yakın akrabalarından birisiniz. Eşinin yeğenisiniz. Peki neden daha yakın akrabaları yok?
Didn't have closer relatives?
Eniştem Efraim, İsrail'deki tipik binlerce vatandaştan biriydi. Özellikle ilk yıllarda. Polonya'da doğdu, İsrail'e geldi. Savaştan sonra yalnız kaldı. Hiçbiri yaşamıyordu. Yaşadıkları şehirdeki Yahudilerin büyük kısmı zorla mezarlığa götürüldü. Zorla kendi mezarları kazdırıldı ve naaşları burada bulundu.
My job was simple. Save the country I love from being destroyed.
Daha sonra kendisi Adolf Eichmann'ı soruştururken ailesi ve özellikle kız kardeşiyle ilgili detayları buldu. Kardeşi şehirdeki üniversite kampüsünde öldürülmüştü. Yani sadece eşinin ailesi, onun dört kız kardeşi ve ebeveynleriyle buraya geldi. Bu yüzden akrabası yok. Kendisi İsrail'in İstanbul Başkonsolosuydu. Çok başarılıydı. Türk halkıyla, diğer diplomatlarla, Yahudi toplumuyla çok iyi geçiniyordu. Herkes ona hayrandı. Çok ilgi çekici ve özel bir adamdı. Büstünden de anlayabileceğiniz gibi çok da yakışıklıydı. Ağustos bin dokuz yüz altmış dokuzda göreve başladı. İki yıl orada kalacaktı. Yani bin dokuz yüz yetmiş bir yazında geri dönmüş olması gerekiyordu. Ama ne yazık ki görev süresi beklediğinden erken bitti.
Korku ve gerilim dolu yedi günlük bekleyiş boyunca hep döneceğini düşünüyordum. Mektup yazmıştım onlara. Oğullarım, ne yapıyorsunuz? Önce çocuğumu kaybettim, şimdi de kocam.
And Turkey witnessed the murder of a consul general.
Türkiye Elrom suikastıyla bir başkonsolosun ülkesinde öldürülmesine şahit oldu. Daha sonra Türkiye'nin elçileri de Asala tarafından hedef alındı. Ankara bu eylemleri terör olarak adlandırdı. Peki İsrail'de Elrom'un hedef alınması nasıl yankılanmıştı?
Elrom described in Israel at that time?
Bu inanılmaz bir şoktu. Yurt dışında ilk kez böyle bir olay tecrübe ettik. Elimiz kolumuz bağlıydı. İsrail bir şey yapamadı. Cinayet Türk topraklarında işlendi. Türklerin ele alma biçimini takdir ettik. Ama ne yazık ki sonuç felaketti. İnanılmazdı. Kimse böyle bitmesini beklemiyordu. Büyük şok oldu. Uzun süre bunu basında yazdılar, konuştular. Büyük bir meseleydi.
Elrom was killed exactly eleven years after Eichmann was brought to Israel.
Elrom, Eichmann İsrail'e getirildikten tam on bir yıl sonra öldürüldü.
Conspiracy theorists in Turkey claim that the assassins had support from the Nazis.
Türkiye'deki komplo teorisyenleri faillerin Naziler tarafından desteklendiğini öne sürdü.
Are there any theories like this in Israel?
İsrail'de bu tarz bir iddia ortaya atıldı mı?
I only heard from you for the first time that uh, maybe, uh, maybe even Nazi uh, uh, people were behind it.
İlk defa sizden Nazilerin bunun arkasında olabileceğine dair bir şey duydum. İsrail'de bu hiç dile getirilmedi.
In Israel, they never mentioned it, and they never thought about it.
Kimse bunu düşünmedi. İsrail o dönem böyle terör saldırıları konusunda tecrübesizdi.
Israel at the time was still unexperienced with such acts of terrorism.
Muazzam bir şok etkisi yarattı. Bugün bile o dönemi yaşamış birine konsolos Elrom'un kaçırıldığı günü hatırlıyor musun diye sorduğunuzda derhal evet hatırlıyorum derler.
And the, and the shock was immense. I mean, the whole country, even today, because it was really a, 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 a great shock.
Herkes hatırlıyor çünkü bu büyük bir şoktu.
Mahir Çayan için kanun teklifi vermek on iki Eylül öncesi bu silahlı terör örgütlerinin mücadelesini günümüze taşımak demektir. Mahir Çayan teröristtir.
And Elrom was kidnapped by the leader of T H K P C, Mahir Çayan, and his friends.
Elrom, T H K P C lideri Mahir Çayan ve arkadaşları tarafından kaçırılmıştı.
These people were declared heroes by later generations, especially on the left side of the spectrum.
Bu isimler daha sonraki yıllarda da sol kesimler tarafından kahraman olarak anıldı. Anılmaya da devam ediyor.
Some still call them heroes today.
Bu size neler hissettiriyor?
We live, we live in a world of world terrorism.
Bakın, küresel terörün olduğu bir dünyada yaşıyoruz.
I mean, we don't really, we don't really, uh, from what we know, uh, the, the, the act of terrorism he was, he was the victim of was they actually meant uh, to do either to get money or to make some replacement and free some friends.
Bildiğimiz kadarıyla amaçları fidye almak ya da hapisteki arkadaşlarını serbest bırakmaktı. Onu öldürmek istemediklerini düşündük nedense. Baskı ve sokağa çıkma yasağı olduğu için köşeye sıkıştıkları ve oradan nasıl kurtulacaklarını bilmedikleri için bunu yaptılar. O zamandan beri dünyada birçok farklı terör eylemi yaşandı.
I mean, not always. We somehow got the feeling they didn't mean really to kill him.
Hepsi büyük etkiler yarattı ve korkunçtu. Şahsen yapabileceğim tek şey çocuklarım ve torunlarıma daha iyi bir dünya kalması için dua etmek.
I, I, me personally, I really can only pray for a better world for my children and my grandchildren.